Ümmeti Muhammedi'nin başı yoktur. Peygamber aleyhissalatu vesselam, ben de dünyadan gideceğim. Elbette ki Cenab-ı Mevla'nın huzuruna davet olunacağım. Sahabe-i kiram taaccüp ettiler. Dediler ki ya Resulallah, sizden sonra ümmete kim başçılık yapar, kıyamet kopar mı? Yok. Benden sonra, şimdi Peygamber-i Zişan mucize olan bir hadisi şerif buyurdu ki, geleceğe bizi baktırtmak için, önümüzde gelecek günlerimizi bilmek için, hangi zamanda, hangi devirde yaşadığımızı bildirmek için bu hadis-i şerifi söyledi. Bu hadis-i şerif, Hoca Efendi Riyad-ı Salihin'de okudu, Cami-i Sagir'de okumuştur. Yerini bilir. Kitapta yerini gösterse size anlamazsın, o anlatır. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz kıyamete kadar ümmeti Muhammedi kullarının başına gelecek kimseleri, halleri de beyan edip kısa 3-4 satırlık bir hadis-i şerifini buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Seyekûnu min ba'di hulefâun ve min ba'dil hulefâi umerâun ve min ba'dil umerâi mulûkun ve min ba'dil mulûki cebabiretun ثُمَّ يَخْرُجُ رَجُلٌ مِنْ أَهْلِ بَيْتِي يَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا كَمَا مُلِئَتْ جَوْرًا وَظُلْمًا اَوْ كَمَا قَالَ. Aleyhisselatü vesselam. Ben dünyadan giderim. Lakin Cenab-ı Allah ümmetlerini başsız koymaz. Benden sonra Hulefâ-i Raşidin gelecektir ki onlar Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmaîn hazaratıdır. Bunlardan sonra Ömer'a gelecektir dedi, ümmetime başçılık yapacak, hilafeti taşıyacak olan ve hakikaten dört büyük sahabenin ahirete teşriflerinden sonra Emevi umerası, Ümerâ-i Emir-i Müminin olarak onlar Şam'da ümmeti Muhammedi'nin başında bulundular halife sıfatıyla. Onlardan sonra Ümerâ-i Abbasiye Bağdat'ta hükmettiler, İslam'a başçı oldular, İslam başsız kalmadı.
Ta onların Abbasi halifelerinin İslam'a başçılığı cennet mekan Sultan Selim Han Hazretleri, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri Mısır'a varıncaya kadar devam etti. Mısır'a vardığında son Abbasi halifesi olan Emir-il Müminin dedi ki bu emaneti şimdi size takdim ediyorum. Çünkü bu emanet kılıncıyla muhafaza edilir. Kılıncı şimdi İslam aleminde sizin kılıncınızdan keskin kılınç yoktur. Size emanet ettim peygamber emanetlerini dedi Sultan Selim Han aldı. Ve bundan tam 70 yıl öncesine kadar bu emaneti ecdad-ı izamımız olan Mülük dediği Peygamber Zişanı ve min ba'dil umerâi mülûkun. Ümera'dan sonra emir-i müminin olan kimselerden sonra da emaneti mülük alacaktır. Mülük kimdir? Mülük Osmaniye, Osmanlı padişahlarıdır. Ecdadımızdır, iftihar ederiz. Onlara nispet olunmakla şeref buluruz. Onları inkar etmeyiz. Bizim atalarımızdır. Allah makamlarını cennet eylesin. Şeriata tazim ettiler. Şeriatı baş üstünde tuttular. İslam'ı göz üstünde tuttular. Ve Allah onlara şan ve şeref verdi, sayıldılar, sevildiler, tazim edildiler. Ondan sonra Peygamber-i Zişan sustu. Ve min ba'dil muluki dedi. Mülükten sonra İslam'ın başı kalmayacaktır, cebabire gelecektir. İslam'ı tanımayan, şeriatı tanımayan, Allah'ın emrine riayet etmeyen, inanmayan bir kimseler gelecektir ki bunlar cebabiredir. Bunları Allah tanımaz, peygamber tanımaz, kitap tanımaz, şeriat tanımaz, ahirete inanmaz, mahşere inanmaz, cennet cehenneme inanmaz. Bunların kafası bozuk dört köşedir. İçinde bir şey yok, futbol gibidir. Bunlar gelecek ve İslam'a etmedik zulmü bırakmayacaklardır. Sahabe-i kiram ağladı. Tayin edebiliyor musunuz yerimizi şimdi, hangi devirde olduğumuzu?
Çok güzel tayin edildi. Hadistir bu. Benim uydurmam değildir. Kitapta yeri olan hadis-i şeriftir. Bu müjdelidir. Sonra müjdeyi veriyor. Sahabeler ağladı. Bizim uğrayacağımız zulümleri, İslam'ın uğrayacağı, Müslümanların uğrayacağı işte bu. Bakın Bosnalılar. Bu haline ağlamayan da iman yok ki. Lakin kafir nasıl ağlasın? Kafir, kalbi kayadan pek. İslam'a bu hallerini gösterdi. Peygamber Zişan haber verdi de ağladı. Sahabeler dediler, aman ya Resulallah, senin ümmetlerin Müslümanlar böyle perişan mı olacak kafirin ayağının altında, nasıl olacak, kıyamet kopacak mı bunların? Yok dedi. Daha var. Sümme aradan bir fetret devri geçecektir. Nitekim Ankara bozgunundan sonra bir fetret devri geçirdi Osmanlı. Hemen hemen haritadan silinmiş gibi haline geldi. Ve sonra Çelebi Sultan Mehmet tekrar makamı cennet olsun Devleti Aliye'yi, Osmaniye'yi ihya eyledi, meydana çıktı. O fetret devri de gelecektir. Ahirinde dünyanın bütün Müslümanların başında başı kalmayacak ve İslam'a karşı olanlar, münkir olanlar, kafir olanlar, münafık olanlar, onlar Müslümanlara etmedik eziyeti, zulmü bırakmayacaklar. Bununla beraber sümme yahrucu reculun min ehli beyti. Sonra benim ehli beytimden Cenab-ı Allah bir kimseyi gönderecektir ki o gelecek olan zat sahibi keramet, sahibi diyanet, sahibi adalettir. Tam adalet, tam insaf, tam keramet üzerine olan bir zat-ı âlil kadirdir. Kadri yüce bir kimsedir. Benim nesli pakimdendir. 40. torunumdur. O gelecektir İslam'ın başına. Emanetleri teslim alacaktır. Gene son sonunda 1. Sultan Selim, 1. Sultan Selim emanetleri teslim aldığı gibi en sonunda gene Osmanlı'dan bir Sultan Selim gelse gerektir. Ondan da vaktin sahibi olacak Mehdi Aleyhisselam emanetleri teslim alsa gerektir. İşte önümüzde bu var şimdi. Bu zahmetli günler ilelebet değildir.
Gözleri aydın değil kara olsun İslam düşmanlarının. Onlar zannettiler ki bu böyle gidecek. Gidemez. Bosna'da düşecek değildir. İstanbul'da düşecek değildir. Anadolu'da düşecek değildir. Kosova, Sancak'ta düşecek değildir. Makedonya'da düşecek değildir. İslam alemi düşecek değildir. Hepsi ayağa kalkacak. İnşallah. Şarkı Roma'yı alan, Peygamberin methine mazhar olan sultan gibi bir başka sultan da Garbi Roma'yı fethedecektir. Bu da müjdemizdir. Dikkat et. Gönlünü pak tut. Ümitsiz durma. Cenab-ı Allah ümitsizleri sevmez. Ya Rabbi hakkı ve karri. Ey Rabbimiz bu müjdeleri tahkik eyle, hakikatine bizi yetiştir. O zamandaki senin razılığın üzerine hizmetlere de bizleri muvaffak eyle. Amin diyen, gönülden amin diyenleri de sağlık, selametlikle o şerefli günlere yetiştir.